Ordu Fenerbahçeliler Derneği Doğu Karadeniz Dernekleri Bölge Temsilcisi seçildi. Ordu Fenerbahçeliler Derneği'nin başarılı çalışmaları sonrası Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç'un onayıyla Giresun, Bafra, Ünye, Rize, Artvin, Çorum, Samsun, Amasya, Osmancık, Tokat ve Gümüşhacıköy Fenerbahçe Derneklerinin Doğu Karadeniz temsilcisi Ordu Fenerbahçeliler Derneği oldu.
dört senedir başkanlığını yapıyorum Ordu Fenerbahçeliler Derneği'nin. Ee, pazartesi günü toplantıya gittik. yüz elli beş tane derneğimiz, yurt içi ve yurt dışı derneklerimiz katıldı. Orada e, kulübümüzün yapmış olduğu performans değerlendirmesine göre e, il il e, herkese bir temsilcilik verdi. Bize de Doğu Karadeniz bölgesi temsilciliğini verdi. on bir dernekten sorumlu olduğumuzu bildirdiler.
iki bin on sekiz senesinde dernek başkanı olarak göreve geldikleri günde bütün sosyal sorumluluk projeleri içerisinde yer alacaklarını söyleyen Ordu Fenerbahçeliler Derneği Başkanı Melih Acar, bu çalışmalar kapsamında bu göreve layık görüldüklerini ifade etti.
Biz Ordu Fenerbahçeliler Derneği olarak e, göreve talip olduğumuzda şey demiştik, biz sosyal sorumluluk faaliyetlerinin içinde hepsinde yer alacağız demiştik. Tabii ki bu içinde bulunduğumuz sosyal sorumluluk faaliyetlerinin yerine getirerek e, kulübümüze bir performans değerlendirmesi yaparak bizi bu göreve layık gördü. Biz aynen her zaman dediğimiz gibi elimizden geldiğince e, Ordu ilinde ve yurt içinde bulunan bütün sosyal sorumluluk faaliyetlerinin içinde yer alacağız.
Başkan Acar, yeni verilen görevle birlikte çalışmalarının daha da hız kazanarak aldıkları bayrağı daha yukarı taşımayı hedeflediklerini söyledi.
Bundan sonra görevlerimiz daha fazla. Hem Fenerbahçe nezdinde hem Ordu ili açısından, Fenerbahçe'nin açısından kulübümüze daha fazla hizmet etmekle yükümlüyüz. Ordu ili açısından da baktığınızda Ordu Fenerbahçeliler Derneği olduğumuz için Ordu ismini Fenerbahçe nezdinde en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağız. Daha fazla yukarıya çekeceğiz inşallah bu bayrağı.